Kameracı yaklaş buraya. Bugün çocuklara midye ikram ediyoruz çocuklar. Çocuklar mahallemizin çocukları.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk abi.
Nasıl buluyorsunuz Midyeci Özgür'ü?
Mükemmel abi.
Evimde gibi hissediyorum.
Evet, doya doya yiyin çocuklar. Midyeler benden bugün.
O kadar kaliteli, o kadar mutlu oldum ki abi. Bilmeden anlatamıyorum.
İsmin ne kardeşim?
Ege abi.
Ege, Al bakayım çocuk adam.
Egeciğim hoş geldin. Çocuk adamın kardeşi. Yaparsa kim yapar çocuklar?
Midyeci Özgür yapar abi.
Yaparsa kim yapar?
Midyeci Özgür yapar abi.
Çılgın kampanyaların adresi,
Midyeci Özgür.
yarışmaların adresi.
Midyeci Özgür.
Al bakalım. Almayanlar.